Şimdi bakın Müslümanlar, bugün bir teşbihle, bir örnekle inşallah sohbete başlayalım. İbn-i Kayyim Rahimullah diyor ki Allah ile kulun misali anne ile evladının misaline benzer. Yani diyor ki bir annenin yaramaz bir çocuğu var. Bu çocuk sensin. Bu çocuk benim. Annenin bir yaramaz çocuğu var. Ve bu çocuk annesine tabiri caizse kan kusturuyor. Annesi bu çocuk her dışarı çıktığında gözü yolda. Başına bir iş mi geldi, başına bir bela mı geldi diye. Yani annenin gözü yolda, öyle bir evlat düşünün. Diyor ki annenin bir yaramaz evladı var. Bu çocuk her dışarı çıktığında annesi ona der ki oğlum yapma, oğlum şununla gezme, oğlum şununla arkadaşlık etme, oğlum şuralarda gezme der. Ama diyor çocuk annesinin sözünü dinlemez. İnadına gider o arkadaşlarıyla oturur. Anne gitme der, çocuk gider. Anne yapma der, çocuk yapar. En sonunda annesi diyor dayanamaz. Merhametinden, şefkatinden dolayı ona diyor bir tokat vurur. Çocuk tokadı yedikten sonra annesinden diyor kaçar. Nereye? Sokağa. Sokağa gider, bir park köşesinde oturur. Soğuk kış gününde. Park köşesinde arkadaşlarıyla beraber oturur. Oturduktan sonra bir bakar, akşamın karanlığı çöker. Herkes evine gider. Bütün ışıklar kapanır. Dükkanlar kapanır. Tek başına sokağın, yani parkın köşesinde bekler. Sağa bakar kimse yok. Sola bakar kimse yok. Bütün dükkanlar kapalı ve hava da soğumaya başladı. Diyor ki çocuk çaresiz bir şekilde tekrar annesinin evine gider. Kapıyı çalar. Anne diyor açmaz. Bir daha çalar. Anne yine açmaz. En son diyor ısrarla kapıyı çalar. Çünkü niye? O gece vakti gidecek başka bir yeri yok ki. Sokakta da kalamaz o soğukta. Bilir ki annesinden başka gidecek başka hiçbir kapısı yok. Kapıyı çala çala diyor kapının üstünde uyur. Sonra annesi açar kapıyı. Onu kucağına alır. Yatağına yatırır. Çocuk diyor gözünü açar, şöyle bir bakar ki annesi başucunda. Der ki anne beni affeder misin? Beni bağışlar mısın? Annesi de merhametinden dolayı, şefkatinden dolayı der ki oğlum sen benim ciğerparemsin. Ben seni nasıl affetmeyeyim der ve ağlamaya başlar. Diyor ki yavrusuna sarılır ve o dakikadan önceki yaptığı bütün her şeyi unutur. Anne o dakikadan önce yaptığı her şeyi unutur evladının. Diyor ki Allah'la kulun misali de bunun gibidir. Allah kuluna der ki kulum şu işleri yapma.
Kulum günde 5 defa davetime gel. Diyor ki kul gitmez. Allah der ki kulum Ramazan'da bir ay oruç tut der. Kul tutmaz. Allah der ki Azze ve Celle kulum içki içme, kul içer. Zina etme, eder. Kumar oynama, oynar. Şunlarla arkadaşlık yapma, yapar. Allah ne derse kul zıttını yapar. Aynı hayırsız evladın annesinin her dediğinin zıttını yaptığı gibi hayırsız kul da Allah'ın dediğinin zıttını yapar. Sonra diyor Allah ona diyor tabiri caizse bir şefkat tokadı vurur. Yani ona bir musibet verir. Hastalık, kaza, bela, cezaevi gibi yahut farklı farklı türlerden bir sıkıntı, bir musibet verir. Sonra kul onu yedikten sonra bir an diyor Allah'tan uzaklaşır. Kaçar, Allah'tan kaçar. Diyor kendini sokağa vurur. Allah aynı o çocuk parkta nasıl bütün evleri ona kapatmışsa Allah-u Teala diyor o sokağa çıkan kimseye onun kalbine bir mutsuzluk verir. Arkadaşının yanına gider mutsuz. Anlatacaklarımı yaşayan insanlar daha iyi bilir. Arkadaşlarıyla oturur mutsuz. Kafa dağıtmak için içki içmeye gider mutsuz. Kafa dağıtmak için zina eder mutsuz. Annesinin yanına gider mutsuz. Para kazanır mutsuz. Para kaybeder mutsuz. Yeryüzü onca geniş olmasına rağmen ona dar gelmeye başlar. Niye? Allah bütün kapıları ona kapatmıştır. Kendisinden kaçtığından dolayı. İşte İbn Kayyım diyor ki tıpkı evladın diyor annesinden başka gidecek kapısının olmadığını anlayıp anne kapısında durduğu ve o kapıdan ayrılmadığı gibi kul da başına gelen bu sıkıntılardan sonra Allah'tan başka gidecek bir kapısının olmadığını anlarsa ve durmadan Allah'ın kapısını tövbeyle çalarsa, Ya Rabbi beni affet, Ya Rabbi beni bağışla, Ya Rabbi günahlarımı affet diye Allah'a yakarırsa, diyor ki anne nasıl evladını affetmişse Allah'ın rahmetinin yanında annenin evladına olan rahmeti okyanustaki damla misalidir diyor. Yani anne nasıl evladına merhamet edip bütün her şeyini unutmuşsa Allah'ın o kuluna olan rahmeti okyanustur. Annenin diyor evladına olan rahmeti damladır. Yani Allah onun bütün geçmişini siler. İşte diyor siz siz olun, ne olursa olsun Allah'tan başka gidecek bir kapınızın olmadığını iyi bilin.